Lefkoşa Türk Lisesi Okul Müdürü Niyazi Türkseven'le Kulis T V'de yeni eğitim öğretim yılı hakkında değerlendirmelerde bulunuyor. Niyazi Bey, yeni eğitim öğretim yılı hakkında bize ne gibi açıklamalarda bulunacaksınız? Okulda ne gibi, nasıl denetimleri sağlıyorsunuz ya da öğrenciler güvenli bir şekilde yeni eğitim öğretim yılına merhaba diyebilecek mi bu yıl?
Evet, e, merhaba demeleri için elimizden geldiğince çalışıyoruz. Çünkü biliyorsunuz uzun bir zamandır yüz yüze eğitime ara verildi. Biz gerçekten e, öğrencilerimizi özledik. Çünkü benim hep söylediğim şöyle bir şey vardı. Öğrenci varsa okul anlam kazanır. Yoksa öğrenci yoksa e, okul binaları e, ne isterse olsun, nasıl olursa olsun hiçbir anlamı, hiçbir güzelliği yoktur. Öğrenciyle birlikte anlam kazanır. O yüzden e, onları hasretle bekliyoruz.
Peki <clears throat> Niyazi Bey, şimdi okullar açılacak, evet. Kalabalık sınıflar için nasıl önlemler aldınız ya da öğrenciler sağlıklı eğitim alabilmesi için önlemler nasıl olacak?
Şimdi Sağlık Bakanlığı'nın e, belirlediği bir protokol vardır. O protokol bakanlık aracılığıyla bizlere ulaşmıştır. Hazırlıklarımıza başladık. E, bunu yarın kurul toplantısı var. Öğretmenlerle paylaşacağız. Ardından velilerle, öğrencilerimizle de paylaşacağız. İsterseniz bu protokoldan biraz bahsedebilirim size. Protokol şöyle diyor. Daha öğrenci evden çıkmadan eğer semptom gösteriyorsa, burada biraz velilere de sorumluluk düşüyor. Yani ne bileyim ateşi varsa, öksürüğü varsa, e, boğaz ağrısı varsa evinde istirahat edecek, belki doktora gönderilecek. O şekilde kesinlikle semptom gösteren çocuk veli tarafından okula gönderilmemeli. Aynı şekilde taşımacılıkla gelen çocuklar otobüste herkes maske takacak ve yine semptom gösteren öğrenci otobüse alınmayacak. Okula giriş çıkışlarda yığılma olmaması için, yoğunluk olmaması için önlemler alınacak. Mesela biz örneğin iki ayrı yerden öğrencilerimizi alacağız sırf e, mesafeyi de koruyabilmek adına. Ama ona rağmen bu süzgeçlerden geçip de bir çocuk okula, semptom gösteren bir çocuk okula gelirse sınıfa alınmayacak. E, ailesi aranacak ve hemen evine çocuk gönderilecek. E, test yaptırılması istenecek. Eğer e, testi negatifse geri gelecek, pozitifse gereken neyse yapılacak. Sınıflarda kırk dakikalık ders boyunca öğretmen de dahil herkes maskeli olacak. Teneffüsleri Bilmiyorum. Onunla ilgili daha bir çalışma yapmadık. Belki farklı teneffüs saatleri yaratarak e, bütün okulun aynı anda değil de en azından ikiye bölünerek farklı saatlerde teneffüse çıkmasını sağlayacağız.
Ee, Peki bu yıl eğitim e, seyreltilmiş olarak mı devam edecek yoksa tamamen yüz yüze mi eğitim olacak?
Yüz yüze eğitim olacak, e, seyreltilmiş eğitim e, olmayacak.
Yani haftanın beş günü boyunca eğitime devam edecek.
Onun da normal eskisi gibi normal devam edecek. Tabii ki önlemler alınarak, az önce bahsettiğim gibi maske falan e, önlemler alınacak. Biz okul içerisinde e, gerekli önlemleri aldık, almaya başladık. Örneğin mesela tuvaletlerimiz hep temizlenmiştir. Sıvı sabunundan el peçetesine, tuvalet kağıdına her şey konmuştur. Sınıflarda bütün sıralar e, dezenfekte edilecek. Trabzanlar aynı şekilde. Normal zaten öğrenci çıktıktan sonra bu dezenfekte işleri tekrardan her gün rutin olarak yapılacak. Ha, o gelen protokolda şöyle bir şey vardır. Ola ki bir sınıfta pozitif vaka görülürse tüm sınıf testten geçirilecek. Eğer üç kişiden az ise sınıftaki pozitif vaka sayısı, o sınıf temaslı sayılacak ve e, derslerine devam edecek. Ama diğer çocuklara, diğer sınıflara karışması, karışması önlenecek. Eğer sınıfta üç kişi, üç ya da üçten fazla pozitif öğrenci varsa sınıf evde izole olacak. E, yedi gün sonra aşılılar, aşısızlar da on gün sonra test yapıp eğer negatifse okula geri dönecek. Bu şekilde e, eğitim ve öğretimimizi e, sürdüreceğiz. Sürdürmek istiyoruz. Gerçekten dediğim gibi bizim çocuklara, çocukların da bizlere ihtiyacı olduğunu farkındayız. Ve onları dediğim gibi hasretle de bekliyoruz.
Ee, Peki Niyazi Bey, okulda e, hijyen, hijyen olmazsa olmazımızdır.
Tabii ki.
Ee, Peki e, okulunuzda temizlik görevlisi sayısı yeterli mi?
Yeterlidir. Ee, kendi bakanlığımız bize temizlik malzemesi de göndermektedir. Elimizde bol miktarda da vardır. Ee, biz kendimiz işte en iyisini yapmak için uğraşıyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasınız.